Neye bakıyorsun sen? Girsene. Dur biraz. Senin için yatağı yapayım. Yaptım, gidiyorum.
Jagdish, şu resme bak. Ne kadar güzel. Bu bölüm de çok güzel. Bana bu bölümü okumalısın, olur mu?
Hangisini? Şuradaki bölümü mü söylüyorsun? Sen ne diyorsun Anandi? Bu senin en sevdiğin bölümdü. Her sözcüğü ezbere bilirdin. Hatırladın mı? Sınavlar sırasında bu bölümü bana sen ezberletmiştin.
Hayır Jagdish. Ben bu bölümü hiç okumadım. Ve ben bu resmi hayatımda ilk kez görüyorum.
Bu kılıcı da mı hatırlamıyorsun? Tamam, şimdi boş ver. Sanırım yorgunsun. Hadi dinlen.
Ama benim hiç hiç uykum yok. Gözlerime baksana. Bırak bunu okuyayım ben. Lütfen okumama izin ver.
Hayır, babam sana uyumanı söyledi. Hadi şimdi uyu. Hadi çabuk. Yoksa babama söylerim bak. Şimdi gidiyorum.
Daha uyumadın mı? Sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Çok yorgun olmalısın. Hadi gel. Yatalım.
Nasıl uyuyabilirim Sumitra? Gözümün önüne sadece Anandi'nin yüzü geliyor. Kacan doğru söylüyordu. Olanların sorumlusu benim. Kızını bize verirken pek çok beklentisi vardı. Ama biz beklentileri boşa çıkardık. Kalbi çok kırılmış olmalı. Sumitra, biz bu kadar acı çekiyorsak, babası şimdi cehennem azabı çekiyor olmalı.
Sen neden bahsediyorsun Bayron? O bir kazaydı. Böyle olacağını hiç kimse bilemezdi.
Hayır Sumitra. Anandi ve Jagdish'in yaşadıklarının tüm sorumlusu benim. Jagdish'i biraz daha kontrol edip evden kaçmasına engel olabilseydim, bu kaza olmayacaktı. Anandi ve Jagdish daha çocuklar Sumitra. Başlarına gelenlerden bizler sorumluyuz. Anandi ile Jagdish'in yaşadıkları onların kaldırabileceği şeyler değil. Evet Sumitra, bu olanlardan kendimi affedemiyorum ne yazık ki.
Bana bak canım. Bu olanlar bizim kontrolümüzde değildi. Ama şimdi Anandi bizim sorumluluğumuzda. Eğer zayıf düşer de ona doğru dürüst bakamazsak, işte o zaman asıl sorumlu biz oluruz. Anandi için bunu aklından çıkarmalısın. Kendini kontrol etmek zorundasın. Tanrı kızımızı bize geri verdi. Eğer şükretmezsek, Tanrı'ya karşı sorumlu oluruz. Haksız mıyım?
Anandi.
Puli?
Evet.
Merhaba Puli, geldin mi?
Anandi'nin yanına gidebilir miyim?
<sighs> Elbette, gidebilirsin. Anandi de seni görmek istiyordu. Bu yüzden seni erkenden aradım. Şimdi odasına git ve ikiniz oturup her şeyi konuşun, tamam mı?
Hı hı. Bugün nasılsın Anandi?
İyiyim. Şimdi daha iyiyim. Puli, seninle oyun oynayalım mı?
<laughs> Dün bütün gece o festivali düşünüp durdum. Sahneye çıkan kızın güzel mavi bir elbisesi vardı. Üstünde de metal işlemeler vardı. Ne zaman yine gelecekler? Neden her gün festivaller ve güzel şölenler yok? Keşke her gün olsaydı.
Puli? Sen şölen mi dedin? Her zaman şölen olabilir. Dans ve gösteri de şölenin parçasıdır.
Ne demek istiyorsun?
Hadi bebeklerimizle evcilik oynayalım. Onlara düğün yapalım.
Yine mi?
Yine mi?
Evet. Sen de biliyorsun Anandi. Bebeklerimizi daha önce evlendirdik.
Ne zaman?
Ne dedin? Yani unuttun mu? Bebeklerimiz evlendiğinde ikimiz de çok mutlu olmuştuk. Annen düğün şarkısı söylemişti. Baban da düğün şarkısı çalmıştı. Ve Gena yenge de bizimle dans etmişti. Hatırladın mı?
Ah, Poli kızım, ne zaman geldin?
Geleli uzun zaman oldu. Sumitra teyze Anandi ile görüşmem için çağırdı.
Tamam canım. Jagdish şimdi hazırlanıyor. Okula onunla birlikte gidebilirsin, tamam mı?
Anandi. Merhaba Puli. Ne zaman geldin?
Jagdish, Puri seni bekliyordu. Hemen okula gidin yoksa geç kalacaksınız.
Annem izin verirse akşama yine seni görmeye geleceğim. Bugün okulda hikaye dersimiz var. Geldiğimde senin için okurum.
Baba,
Ne oldu oğlum? Söyle, neyin var?
babacığım. Ben okula gitmeye çok korkuyorum. Çünkü arkadaşlarım benimle dalga geçecekler. Sahte karne düzenlediğimi söyleyecekler. Üstelik evden de kaçtım.
Hayır oğlum. Tüm bunları kafandan çıkarıp at. Bir insan yaptıklarından dolayı pişmanlık duyarsa diğerleri onu affeder oğlum.
Bekle ve gör. Okula gittiğinde tüm arkadaşların seni gördüğüne çok sevinecek. Ha? Şimdi okula git. Sadece derslerinle ilgilen. Okulda derslerini iyi dinle ve eve döndüğünde tekrar et. Hepsi o. Endişe etme. Bir daha derslerinle ilgili sana bağırmayacağım. Hadi gidin. Anandi kızım, sen de aşağı gelebilirsin. Tören başlamak üzere. Hı?
Kesariya Balamu avo.